Yarı çapları R ve 2R olan kürelerin merkezlerine 2I ve I şiddetinde ışık yayan noktasal kaynaklar konulmuştur. Buna göre K ve L yüzeylerine düşen ışık akıları oranı kaçtır? Bakın K yüzeyine düşen ışık akısı 4 pi çarpı ışık kaynağının şiddeti 2 I. Fakat tüm yüzey değil de tüm yüzeyin yarısı olduğu için 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Bu durumda 4 pi i olur. L için yazarsak 4 pi çarpı bakın ışık şiddeti i çarpı bakın tüm yüzeyin L yüzeyi tüm yüzeyin yani kürenin 3 bölü 4 katı. Dolayısıyla 3 bölü 4 ile çarparsak 3 pi i bulunur. Bunları oranlarsak 4 bölü 3 çıkar. Doğru cevap e seçeneği olur.